Oyunumuzun adı Kutu Kutu Pense. Bakalım nasıl oynanıyormuş. Çocuklar önce el ele tutuşur, daire oluştururlar. Biz birinciyi yaptık. Sonra tekerlemeyi hep birlikte söylemeye başlarlar. Tekerlemede ismi söylenen çocuk ne yapacak? Arkasını dönecek ve oyuna arkasını dönük bir şekilde devam edecek. Peki siz bunu oynamaya hazır mısınız? O zaman kutu kutu pensemizi oynayalım. Hazır mıyız? Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım doğru arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Lori arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Deniz arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Emir Efe arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Mısra arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Hilal arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Atlas arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Fatma arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım